Tekrardan güzel bir yaşama adım atmalarını dileyecekler belki. Kağızman Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü tam üç yüz tane bu balondan getirdi. Biraz sonra gökyüzünde süzülecekler. Şimdiden de dilek.
Bırak, bırak gitsin. Dur dur istiyorum. Sen gördün. Hayır, biraz daha.
Bu deneme arkadaşlar. Teravihten sonra tam üç yüz tane bu balondan göndereceğiz.
Çekilin, açılın. Balon değerse birisinin başına Allah Allah.
Bugün biraz rüzgar yok arkadaşlar. Bunu destekleyen birazcık rüzgarın olması gerekiyor.
Sıcak havayla.
O şey çok... Bugün üç yüz tane bu balondan göndereceğiz arkadaşlar. Bütün çocuklarımıza vereceğiz bu balonlardan birer tane. Dilekleri eşliği bu alanda gökyüzüne bu balonlardan tam üç yüz tane göndereceğiz. Tamamen bir görsel şov olacak biraz sonra arkadaşlar. Tam üç yüz tane o havada gökyüzünde düşünürseniz. Kağızmanlı değerli misafirler, sevgili konuklar, Gazze'de yaşanan bu elim bir saldırının sonucunda katledilen masum çocukların anısına bir gösterimiz, ardından sunumumuz ve nihayetinde ilçemiz müftüsünün duası olacak. Şimdi sunum, yalnız şu alanı boşaltabilir miyiz arkadaşlar?
Sinevizyon gösterisi esnasında arkadaşlar şu alanı bir boşaltalım.
وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا أعبد في
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Bu mübarek, bu mübarek, evet bu mübarek Kadir Gecesi'nde yaklaşık üç haftadır devam eden İsrail saldırıları, insafsız İsrail saldırıları sonucu hayatını kaybeden E, Filistinli Müslümanlar e, ve özellikle e, çocukları anma için bir program düzenledik. Bunun amacı bir slide sunumumuz oldu ve Kağızmanlı çocuklar Filistin'deki kardeşlerine uçan kandil feneri göndererek onlara dileklerini, dualarını onların yanında olduklarını belirtmek için gökyüzüne gönderecekler. Buradan e, bu vesileyle e, Filistin'de hayatını kaybedenler Allah'tan rahmet, yaralılara geçmiş olsun, acil şifa ve dünyanın dört bir yanında, Doğu Türkistan'da, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da hayatını kaybeden zulüm ve baskı altında olan tüm Müslümanlara bu mübarek gecede Allah'tan yardım diliyorum. Allah'tan güç ve kuvvet, başarı ve muvaffakiyet diliyorum. Ee, bunun dışında sadece Filistin'de veya bu coğrafyada değil, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir çocuk ölmesin, ağlamasın, üzülmesin. Herkesin Kadir Gecesi'ni mübarek geceyi e, e, layıkıyla ihya etmelerini Allah'tan nasip etmesini diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim bir dilek tuttunuz mu?
Tabii ki tuttuk. Burada herkes e, çocuk, burada herkes kadın, burada herkes erkek, burada herkes ana, burada herkes baba. Ve Filistin'de ölen çocukların acısını, anne babaların acısını yürekten hissediyoruz. Babasız annesiz kalan çocuğun acısını, yavrusuz kalan anne babanın acısını yürekten hissediyoruz. Ve Kağızman halkına bu duyarlılığı için ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu akan kanlar dursun diye dilek tutacağız. Bir insanın ölmesini, hangi nedenle olursa olsun ölmesini hak kabul etmezken, vicdan kabul etmezken, insanlık kabul etmezken, üften püften mantık dışı sebeplerle her imkanda, her zamanda Filistin'e giren ve masum insanları bebek, çocuk, ana baba demeden öldüren İsrail'i kınıyoruz. Ve burada inşallah bu zulmün durması için dua ediyoruz.
Bunlar jel sürüyorlar sonra hocam. Öyle mi?
Mum gibi mi yanıyor?
Yo, burada bir de jel vardı. Jel sürüyorlar orada.
Tamam böyle işte. Yandı yandı. Yandı efendim.
Yavaş yavaş yavaş.
Ya tutuştu tamam.
Biraz tutacağız şöyle.
Siz bir dilek tuttunuz mu gençler? Nasıl bir dilek tuttunuz? Nasıl bir dilek tuttunuz bakın?
Artık şehitler olmasın diye.
Şehitler olmasın diye. Onun için bu balonu yaktınız. Sen bir dilek tuttun mu?
Tuttum.
Ne tuttun?
Filistinlere e, bir yardım gitmesini ve ateşkes gelmesini.
Çocuklar ölmesin diye değil mi?
Çocuklar ölmesin diye. Balonunu ateşledin değil mi?
Evet.
الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي أطهره برضا الله للفقراء المساكين، أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس.
Şehit kanına doydu, şehit kanına doydu. Bulvarlar soğuk beton, bulvarlar soğuk beton. Şehitler ölmez ölmez, şehitler ölmez ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin. Bir kucak söz senin için, bir kucak söz senin için, bir kucak dua bana, bir kucak dua bana. Birkaç damla gözyaşı, birkaç damla gözyaşı, bir avuç mısra sana, bir avuç mısra sana. Şehitler ölmez ölmez, şehitler ölmez ölmez. Ölü demeyin aman, ölü de.
Ee, Kağızman Meslek Yüksekokulu ve Kaymakamlık katkılarıyla Gazze'de yaşanan bu menfur saldırı için e, ilçemiz Kaymakamı Sayın Kemal Duru'dan görüşlerini alacağız şimdi.
Evet, burada bu akşam Filistin başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında zulme uğrayan Müslümanlarımızın yanında olduğumuzu, yüreklerimizle, dualarımızla onlarla birlikte olduğumuzu ifade etmek adına Kağızman halkı olarak toplandık. Şimdi birlikte, hep birlikte onların refaha kavuşmaları için, Özgürlüklerine kavuşmaları için, hayatlarından endişe duymadan yaşamaları için dua edeceğiz. Ve duygularımızı dile getiren balonlarımızı havaya atacağız. Ben bu organizasyonu sağlayan, düşünen Kağızman Meslek Yüksekokulumuza ve buraya gelen kalpleri Filistinli vatandaşlarımız için atan bütün Kağızmanlılara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah bu bizim yaptığımız küçük bir şey. Bu mübarek gecede dualarımız kabul olacaktır diye ümit ediyoruz ve herkese teşekkür ediyorum.
Duygu ve düşüncelerini aktarıyor Anadolu Ajansı.
Hiçbiri ölmesin.
Bir daha söyleyeyim.
Dilek tuttunuz mu?
Dileğiniz ne?
Bizim dileğimiz.
Ha, söyle oraya. Filistin'deki kardeşlerimiz ölmesin.
Film, Filistin'deki kardeşlerimiz ölmesin.
Sen bir dilek tuttun mu?
Ee, savaştırsın yani.
Bak bu söylüyor. Hiçbir çocuk ölmesin.
Hiçbir çocuk ölmesin. Filistin kardeşler ölmesin. Filistin kardeşlerimize Allah yardımcı olsun. Filistin, Filistin'deki her, her arkadaşımızın e, her arkadaşımız serbest bırakılsın. Filistin'deki bütün arkadaşlarımız koru Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım herkese yardım etsin. Yani hayır sen de.
Duadan sonra dağılmayın. Ve şimdi ilçe müftümüz Sayın Yakup Belen duamızı yapacak.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdini ve tevfikna ilel hakkı ve ila tariqi müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Ve afir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Filistin'deki kardeşlerimize, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi tüm İslam alemine her türlü fitneden, tehlikeden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'de, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Arakan'da, Türkistan'daki tüm Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Onların kurmuş oldukları tuzakları kendi başlarına helak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bir emrin kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birlik beraberliğimizi daim eyle. Birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, bu gece hürmetine tüm Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez kaza ve belalardan, ansızın gelebilecek bela ve musibetler bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Filistin'deki kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehit kanına doysun istiyorum kaldırımlar. Bulvarlar, soğuk betonlar. Mermiler yuva yapsın şehit yüreklerde. Ölü demeyin onlara sakın. Rab katında diridirler oysa. İnsan için bir giz. Kanlarıyla yazdılar bak. Ölmedik, ölmeyeceğiz.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin ama, ölü demeyin ama, şehitler.
Sayın Nevzat Yıldız. Sayın Başkanım, bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
on bir ayın sultanı olan bu Ramazan mübarek ayında Ramazan bayramına adım adım yaklaşırken İslam aleminin yüreğinde buruk bir bu bayram düşüncesini koyan İsrail muhakkak ki İslam alemine zamanı geldiği zaman bu ağır bedeli muhakkak verecektir. Emeği geçen Yüksekokula çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Şimdi kahpe vuran bir mermi, kahpe vuran bir mermi. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin ama, ölü demeyin.
Baba hiç bizi niye çekmiyorsun?